Bakın size ne aldım. Çiğ börek. Yumulun. Durun. Ay dur, tam şey reklamı gibi oldum. Hani var ya diyet uzmanı bir kadın şişman. Hani böyle çocuklar yağlı yemeğe yumulurken masanın üstüne çıkıyor. Durun.
Yok öyle bir reklam.
Sana oynatırlarsa tabii olmaz. Çocuklar yumulun.
Arzu, biz bu evde sağlıklı beslenmeye karar verdik. Ailece.
Tamam. Tamam oldu. Beni bu evde istemiyorsunuz. Tamam. Tamam.
Ben hemen bir taksi çağırayım.
Faruk.
Tamam, tamam. Kendi arabamla götürürüm. Kıymalı, bol soğanlı ve reçel soslu çiğ börek. Çocuklar, bu bizi durdurur mu? Buyurun.